Merhaba arkadaşlar, Pratik Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz turşusu yaptık. Haydi tarifine geçelim. İyi seyirler. Yıkadığımız salatalıklarımızı cam kavanozumuza yerleştirelim. Turşumuzun suyunu hazırlamak için bir litre su, bir litre için üç yemek kaşığı iri tuz, üç tane limon tuzu, bir çay bardağı sirkeyi karıştıralım. üç dört diş sarımsağı aralarına koyalım. dört beş tane maydanozumuzu üzerine koyalım. Sapıyla birlikte. Hazırladığımız suyu üzerine dökelim. beş kiloluk kavanoza bir buçuk litre kullandım ben. Aynı oranda çoğaltabilirsiniz. Serin bir yerde on beş gün sonra yemeğe hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.